Evet, her zamanki gibi evet neredeyiz? Sanat Fabrikası'ndayız. Sanat Fabrikası'nda evet devamlı aslında etkinlikler oluyor. Toprak, onur, yaşam diyor çiftçi. Sen bugün arkadaşlar çiftçilerin bir burada hani toprağıma dokunma, biz yetiştiriyoruz, biz satacağız. Gerçekten güzel bir etkinlik var bugün. Evet, çiftçilerin uluslararası mücadele günü bugün arkadaşlar. Evet, buradan da Sanat Fabrikası'nda evet içerisi yavaş yavaş böyle hemen geliyor. Biz de böyle bakalım kimler var, kimler yok. Hemen içeriği burada Sanat Fabrikası'nda bütün etkinlikler oluyor arkadaşlar. Etkinlikler oluyor her zamanki gibi. Evet, hemen böyle burada Sanat Fabrikası'nda dolu dolu, dolu dolu geçiyor. Evet, hemen Orhan Bey'le birlikte efendim günaydınlar, merhabalar, nasılsınız?
Aa, merhabalar, merhabalar.
Saygılar. Efendim bugün neler var? Bugün devamlı etkinlikler oluyor. Geçenlerde vardı, bugün var. Devamlı artık sezon başlıyor.
Evet, bugün Tarım Sen'in Zeytin Savunması diye bir semineri var burada. Saat 2'de başlıyor. Bütün halkımız davetlidir zaten. Duyuruları da yapıldı sosyal medyada.
Ara ara efendim neler olacak? Yani işte festival düzenleniyor herhalde.
22'sinde bir konserimiz var yine. Daha evvel yapılmış bir konser. Ecem'le Halil'in yapmış olduğu konser. 24'ünde Sızı diye bir oyun geliyor Edremit'ten. Çok güzel kadın oyunu. Biz onu evet 24 Nisan'da biz onu 8 Mart'a yetiştiremedik o oyunu.
24 Nisan'da mı?
Arkadaşlarla görüşme yapmıştık. Dünya Kadınlar Günü'nde oynanacaktı fakat imkanları el vermedi. Şimdi gelecekler. 24'ünde de o var. Onun haricinde de bir takım etkinlikler planlıyoruz. Onları da sosyal medyamızda Sanat Fabrikası.
Peki etkinlikler olduğu zaman buradan yapabilir mi etkinlikleri?
Tabii tabii. Sanat Fabrikası Instagram hesabından takip ederlerse.
Bir telefon numarası alayım efendim. Buranın. Yani belki bilet ayırtmak isterler.
Buranın numarasını ezberimde yok ama hemen söyleyeyim ben.
Bilet ayırtmak isterlerse çünkü. Tabii. Çünkü ayırtmak için rezervasyon yaptırsınlar.
Hemen söylüyorum.
Çünkü o yüzden oyunlar geliyor. Güzel güzel konserler var. Dolu dolu Sanat Fabrikası'nda.
Evet. Numarayı veriyorum: 0266 312 30 45. Buradan ulaşılabilir ve rezervasyon da yapılabilir. Ondan sonra da keyifli seyirler olur.
Çok teşekkürler efendim. Evet.
Ben teşekkür ederim.
Orhan Bey, evet sevgiler saygılar her zamanki gibi. Ve sesi selamlar nasıl gidiyor? Sanat Fabrikası dolu dolu geçiyor.
Evet, bütün etkinliklerimiz arka arkaya, çok memnunuz. Her şey yolunda gidiyor.
Geçenlerde vardı, 29'unda vardı herhalde, değil mi? Dolu dolu ne? Hangi gündü?
14'ünde vardı.
14'ü vardı, değil mi?
Şimdi 17'sinde var. Sonra 22'sinde bir konserimiz olacak. 24'ünde bir oyunumuz var. Sanat Fabrikası'na halkımız ve üyelerimiz sahip çıkıyor. Çok mutluyuz bu yüzden.
Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim.
Evet Hasan Bey. Evet Hasan merhabalar. Nasılsınız? Bugün günün anlamı nedir efendim? Buyurun.
Bugün 17 Nisan Dünya Çiftçi Mücadele Günü.
Evet.
Bugün 17 Nisan Dünya Çiftçi Mücadele Günü günü. Çiftçi Sen, Çiftçiler Sendikası olarak Ayvalık'ta bir etkinlik düzenliyoruz. Bunun da konu başlığımız gıda egemenliği ve zeytin savunması. Bilindiği üzere zeytinlik alanlara yönelik çok büyük bir parselleme var, saldırı var.
Parselleme var. Hı?
Onunla ilgili böyle bir toplantı organize ettik. Hem bu Dünya Çiftçi Mücadele Günü'nü değerlendirmek hem de bu konudaki fikirlerimizi anlatmak, bu konuda kamuoyu oluşturmak amacıyla böyle bir toplantı yapıyoruz.
Sanat fabrikasında biliyoruz. Peki çiftçiler mi gelecek, zeytinciler gelecek mi bugün? Haber verdik mi efendim?
Haber verdik. Yani artık özellikle Ayvalık'taki merkezdeki zeytincilerin geleceğini düşünüyorum.
Evet, biz de o zaman takip ediyoruz. Çok teşekkür ederim efendim.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Başkanım sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ali Bülent Erdem, Çiftçiler Sendikası Çiftçi Sen Genel Başkanıyım.
Efendim ne söylemek istersiniz bugüne ait?
Bugün gıda egemenliği ile ilgili burada bir toplantı yapılacak. Aynı zamanda 17 Nisan Brezilya'da 19 tane çiftçinin tarım reformu yapmak için yürürken katledilmesinin de yıl dönümü. Bu yılki konu gıda egemenliği ve aynı zamanda köylü haklarının uygulanması. Gıda deyince gıda sadece üreticileri ilgilendiren bir olay değil. Bugün tükettiğimiz gıdaların sağlığımızı bozup bozmadığını, sağlığımız üzerindeki olumsuz etkileri nedeniyle hepimiz kaygılanıyoruz. Sağlıklı gıda üretebilmenin yolunu da ne olduğu da gıda egemenliğinin içerisinde tarif ediliyor. Aslında bizim bugün konuşacağımız konu bu.
Herkesi ilgilendiriyor o zaman. Hı hı.
Herkese gelmesini bekliyoruz.
Herkesi ilgilendiriyor değil mi efendim? Bu konu çok önemli çünkü gıda yiyoruz, içiyoruz.
Evet, evet, evet.
Peki denetimler kim yapıyor bu denetimleri? Denetimler kimler yapacak? Yani sık sık denetim olsa çok iyi olmaz mı bu konularda?
Şimdi öyle endüstriyel tarım ülkemizde genel olarak yapılıyor. Endüstriyel tarım dediğimiz şey kimyasal gübrelerin, kimyasal zehirlerin yoğun olarak kullanıldığı, yüksek enerji kullanıldığı bir üretim biçimi. Bu üretim biçiminin sonucunda elde edilen gıdalar aslında hem çeşitliliği azalıyor hem de insan sağlığı üzerinde olumsuz etkiler yaratıyor. Gıdanın denetimini şöyle bir yol bulmuşlar. Gıda güvenliği diyorlar. Şirketlerden oluşan ve kodeksler üzerinden, kodeks dediğimiz şu, bir gıdanın üzerindeki kalıntılar tespit ediliyor. Ne kadarı insan sağlığı için zararlı, ne kadarı değil tespit ediliyor ve buradan geçen Gıda güvenliğinden geçen gıdalar da güvenli gıda olarak kabul ediliyor. Aslında bu böyle değil. Biz bundan aşağı yukarı 50-60 yıl önce yediğimiz gıdaların sağlığımızı bozup bozmadığını düşünmüyorduk. Çünkü onlar bizim yerel tohumlarımızla, yerel kültürümüze uygun, yerel mutfağımıza uygun ürünler de ve sağlığımız üzerinde hiçbir olumsuzluk etkileri yoktu. Onun için tekrar biz tarımı doğal döngüsüne döndürmek zorundayız ve bütün bir üretim sürecini gıdayı tüketenlerin de takip edeceği bir sürecin yaşatılması gerekiyor.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür
Çok güzel bir deyim. Üreten biziz, biz yöneteceğiz. Gerçekten.